çiçek okula bizim okula Gül çiçek okula bizim okula Gül okula bizim okula e, Otur. Neredesin sen? Gereksiz. Güzel kardeşim. Eylemimize ülke çapında devam ediyorum. Okumak herkesin hakkı. Kızları okula gönderin. Evet madem okumak herkesin hakkı. Ne oluyor? Kardeşim ya? senin bir canını okuyalım. Yapma. Gel. Ne olur. Neredesin ne ne sen? Oğlum, sana kimse vurmuyor farkında değil misin? Gerçekten abi. Gerçekten. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Abarttı. Oyuncu mu yapsak bunu ya? Çiçek kızını okula gönder! Aferin. Çiçek kızını okula gönder! Çiçek kızını okula gönder! Çiçek kızını okula gönder! Kızını okula gönder. Önüne bak önüne. Üstüme üstüme yürümeyin.